Berber ocağı açıldığında ben Abdal Musa şu yardım edeceğim, şu da şunu edeceğim diye milleti kandırdı. Akçenişliyle tekkeliği kandırdı. Kananlar da kandı, bora daptılar taşçılara. Başlarına da gelmedik kalmadı. Ekmekten sudan kesti kocaman Abdal Musa. Anlayan anladı. Anlamayan da dırmalıyor.
Geçen yıl e, Nisan ayında başladım. Ondan önce turizmde çalışıyordum. Turizmde para olmuyor. E, yani çalışma düzeni iyi olmuyor. Burada taş ocağı açıldığını duydum. E, buradaki taş ocağına girdim, çalışmaya başladım. Parası da iyiydi. E, Abdal Musa törenleri günü e, taş ocağından izin verildi bize. İzin verildi, arkadaşlarıyla vedalaştık. E, sanki taş ocağında son vedamış gibi oldu bende. İşte ertesi gün sabah saat sekiz buçuk gibi kaza yaptım. Misafirleri almaya gittim. Gittikten sonrasını hatırlamıyorum. O şekilde zaten e, sekiz aydır falan yatıyordum. Daha yeni yeni yürümeye başladım. E, bacaklarım kırık, platinli. Doktor beş sene çalışamazsın dedi. Hiçbir işte dedi. O şekilde mağdur bekliyorum yani. E, sen bize gel, karşı geldin ama dedi. Abdal Musa'ya karşı gelemedin dedi. O belki kırmış olabilir ayaklarını dedi. Hani bu da inanç meselesi olmamış olabilir diye düşünmüyorum. Olmuştur. Ee, ben de bütün herkesi çiğnedim orada taş ocağına çalışmak için. Hani benim taş ocağında da çalışma amacım paradı yani.
iki bin onun Mayıs ayında e, şirket gelerek burada Mermer Ocağı adı altında faaliyet yürüttü. Burada e, mermer faaliyetleri göründüğü gibi bir e, Yedi Dağın birinci bölümü yok edildi bu şirketin faaliyeti alanında. Burada bu da Alevilerin e, çok önemli e, sıkıntılara ve onların kalbini yaralanmasına yol açtı. Yani düşünün, bir ülkede yirmi milyon Alevi yaşıyor. Onların kutsal saydığı değere kimse saygı duymuyor. Yani devlet burada en başta koruması gereken kültürün yaşatması gereken devlet onların inançlarını korumuyor. Ve inançlarına bir saygısızlık var.
Bizim inancımıza göre burada kerametler gösterip bizim inancımıza kerametleriyle tanınan bir zat. Abdal Musa Sultan takribi bin iki yüz yetmiş bin üç yüz yetmiş yıllarında yaşamış bir zat. Tam tarihi belli olmamak şartıyla. Ee, Horasan'da Hacı Bektaş Veli'nin e, dervişlerinden olup yani bin üç yüz yirmi beşte aynı dervişlerle e, çıkıp yani Hacı Bektaş'tan, Horasan'dan Bursa fethine katılır Geyikli Baba ile. Orhan Gazi döneminde bin üç yüz yirmi beş hemen akibinde oradan dolaşır Aydınlı, yani Aydın tarafından Abdal Musa Sultan dergahını Tekke Köyü'ne kurar. Dur Dağı'nın orada Genç Ali şehri. Genç Ali şehri varmış. Genç Ali şehrindeki insanlar da ona riayet etmemişler. Orada hatta bir tane koca karı olduğu yazıyor bu mekaletinde de. O her gün çok affedersiniz bir ineği varmış, sağarmış, Abdal Musa Sultan'a getirirmiş. Ve o kadından gerisi göçmüş orada. Bir gün o dağa yürür. Bir gün o dağa yürür. Herhalde bir köşede muhakkak bir şeyler söyledi. Yine bir şey gösterdi, keramet gösterdi ki dağ yürür, baktı bütün ovaya geliyor. Orada Dur Dağı'ndaki taşa elini sokar o kayaya. Dur Dağı, yani Dur Dağı meselesi oradan kalıyor.
Can dediler, can dediler, gel işte meydan dediler. Can dediler, can dediler, gel işte meydan dediler. Huzurunda durdum dara, yardım et kırklar yediler. Huzurunda durdum dara, yardım et kırklar yediler. Kırklar ile yedik içtik, kaynayıp sohbetle coştuk. Kırklar ile yedik içtik, kaynayıp sohbetle coştuk. Kazanda kürede piştik, daha çiğsin yan dediler.
Dur Dağları bizim için, Aleviler için kutsal dağı ifade etmektedir. Nasıl her peygamberin, Hazreti Muhammed'in, Hazreti İsa'nın, Hazreti Musa'nın kutsal dağları varsa bizim de kutsal dağımız Dur Dağı'dır. Burada bir inanç ve kültür, inanç ve çevre katliamı yapılmaktadır.
Ölmek var, dönmek yok. Şiarımız oydu Dur Dağı'nda. Asla ne olursa olsun kellemizi alana kadar Dur Dağı'nda dönmeyeceğiz mücadelemizde. Dur Dağları Alevilerin kutsal dağıdır.
Bizler on iki iki bin on tarihinde toplam beş otobüsle Elmalı ilçesine bağlı Tekke köyündeki Abdal Musa törenlerinde aşure etkinliği nedeniyle ziyarete bulunduk. Anadolu'daki en önemli düşünce ve inanç adamlarından Abdal Musa'nın türbesine yaklaşık dokuz yüz metre uzaklıktaki bir mermer ocağı açılmıştır. Alevilerce kutsal sayılan Dur Dağı'nın talan edildiği herkesçe bilinmektedir.
Abdal Musa kutsaldır. İnancıma dokunma. Ocak açma boşuna, yıkacağız başına.
Tek sıra yayan altı kilometre yeri devam ettik. Devam ettik. Orada bir gösteri yaptık. Orada yani protesto ettik, bir şey etmedik. O dağı iptal etmesi için protesto ettik. Ondan sonra aşuralar <clears throat> hazır, yemekler hazır. Tek daire geldik. Güzel namusu dairesinde akşam evimize gittik. Gittikten sonra aynı hafta bir de baktık bizi polise. Polise gittik. Ya biz adam mı tövbe haşa bir şey mi yaptık? Biz kendi inancımızı, Alevi kültürünü, aşura törenine geldik. Güzel gittik. Protestomuzu ettik. Namusu dairesinde geldik, aşuramızı yedik. Gene arabamıza bindik, gittik. Biz bu memleketin insanı değilik mi? Biz bu memlekette, Çanakkale'de dedelerimiz savaşmadı mı?
dokuz yaşındaki bir çocuk da sorguya götürüldü. Buna hepimiz çok üzüldük. Benim altı yaşında, beş yaşında çocuğum da vardı. Ben kimliğimi, kimliğini vermemiştim. Eğer verseydim onu da götüreceklerdi. Ama keşke verseydim de onu da götürselerdi.
Abdal Musa eydür, senindir ferman, senindir ferman. Olursun her kulun derdine derman. Güzel pirim sana bin canım kurban, bu canım kurban. İstemez kurbanın kestim de geldim.
Abdal Musa bunların hepsine görüktü. Ha. İbret alın, buradan kayıp olun. Ben siz kaybolmadan kere ben bu iki köye ekmek su içirmem diye gözlerine görüküyor, geliyor söylüyor bunlarla uğraşanlara, köyle uğraşanlara. Bunlara bakalım ne derler, söze bakmıyorlar, hala da bakmıyorlar. Ne elma veriyor, ne armut veriyor, ne ekim veriyor. Hepsini dur etti kocaman. Bunlar da inşallah kovalayacak buradan. Geçecekler. Bunlar da ibret oldu taşçılar. Başlarına taş yuvarlayıp duruyor, kepçeler yuvarlanıyor.
Tüm devlet kurumlarına gittik. Valiliğe, Cumhurbaşkanımıza mektuplar yazdık. Tüm kurumlara, yani İl Genel Meclisi üyelerine gittik. Ee, yaklaşık kırk bin imza toplandı. Antalya, Erzincan, Tunceli, Ankara, İstanbul'da yurt dışı imzaları hariç. Ama ne yazık ki ilk etapta devlet buna çok duyarsız kaldı. Yani Abdal Musa'da yaşanan bu katliamı yirmi milyon, yani bir ülkenin üçte biri yakın oluşan insanların inançlarına saygı konusunda, onu koruma konusunda hiçbir şey yapmadı. Ne zaman ki kamuoyu oluşmaya başlayınca biz İl Genel Meclis üyelerine imzalarla başvurduk. İl Genel Meclis üyeleri daha önce verdikleri raporlar vardı burada. Taş, tekkeye taş ocakların zararı yok diye.
Burada açılan e, maden ocağının bölgede e, oluşturacağı tahribatı iki boyutta incelemek mümkün. Bunlardan birincisi e, bölgenin manevi değeri üzerine yapacağı etkilerdir. Alevilerce kutsal sayılan bu alan eğer bölgedeki yeşil dokusu zarar gördüğü zaman bu özelliğini bütün ölçüde yitirmiş olacaktır diye düşünüyorum. Bir alana e, değer katan, renk katan sadece oradaki bir bina değildir. Bir binanın kutsallığını sağlayan, o alanın kutsallığını sağlayan sadece oradaki bir yatı, bir ziyaret değildir. O bölge kendi yeşil dokusuyla, çevresindeki e, geçmişten bugüne gelen kültür varlıklarıyla, yani Dur Dağı'yla, ibadethaneleriyle, çevresindeki yeşilliklerle bir bütündür. Ve eğer bu bölgedeki yeşil alan ekoloji tahrip olacak olursa bu kutsal alanda kutsallığını yitirecektir diye düşünüyoruz. Bu manevi alanı. Diğer alandan baktığımızda bu bölgenin çok önemli bir üretim bölgesi olduğunu tanıklık ediyoruz. Burada önemli bir ölçüde meyve bahçeleri bulunmaktadır. Yine geniş alanlarda sebze tarımı yapılmaktadır. Ve Antalya şeyinin ormanlarının özellikle sedir ağaçlarının çok yakın olduğu bölgede yer almaktadır. Bu maden ocağının açılması sırasında bölgede yaptığımız ziyaretlerde bizim oda olarak yaptığımız tespit şu olmuştu. Bölgeden e, harfiyat taşıyan, mermer bloklarını taşıyan kam, kamyonlar tarım alanları içerisine geçtikleri zaman çıkardıkları toz bulutlarıyla bu bahçelerde ciddi anlamda zarara yol açıyorlardı.
Karşıdan göründü adım adım dostun bağları, cennet bahçesinde türbe evleri.
Türbe bağlarında alim alim zeyn olur güller. Çevirmiş etrafını da hemen şarkılar bülbüller. Her eşya muhabbete canım alim alim katacak yerler. Muhabbete giren de giren cana aşk olsun.
Türkiye'de çok ciddi büyük bir tahribat var. Bu hem doğanın tahribi, hem tarihsel mekanların tahribi, hem de toplumun kutsal bildiği yerlerin ve anlayışın tahribi. Hint, Hintli bir e, mermer ocağı işleticisi gelip orada dağı çeşitli yerlerinden delmeye başlamıştır ve büyük de bir hafriyat yapmıştır. Ve bu aşamada e, Cemal Kaya bana geldi ve dedi ki böyle böyle burada çok ciddi bir e, tahribat var. Buradaki tarihi alanlar tehlike altında. Ağır yük kamyonlarının Antalya'da verdiği tahribatı, yöreye verdiği tahribatı biz başka yerlerden de biliyoruz. Oralarda gelen şirketler yolları kendimiz yapacağız vaadiyle geldiler ama köylülerin yollarını, köy yollarını mahvettiler. Yüksek kamyonlar ağır tekerlekleri altında parça parça ettiler o yolları ve o köylüler yıllardan beri büyük zorluklar çekiyorlar. Aynı şeyin burada da olması muhtemeldi. Onun üzerine e, açılmış bir dava vardı. O davaya biz çeşitli e, insanlar adına, oradaki yurttaşlar adına müdahalede bulunduk. E, dava sadece bir çevre meselesi gibi takdim ediliyordu. Biz bunu tarihi ve kültürel bakımdan değerlendirdik. Alevilerin kutsal mekanı olduğunu, burada Alevilerin toplum olarak çok incitici, incitici bir duruma düşürüleceğini, böyle bir tahribat devam ederse ciddi incinmeler olacağını düşündük ve davaya müdahale ederek o davaya buranın neden kutsal mekan olduğuna ilişkin belgeleri, yazışmaları, kitapları takdim ettik, koyduk.
Birkaç defa geldik, eylem falan yapıldı, referandum yapıldı. Referandumdan hiçbir sonuç alamadık. Daha doğrusu referandumda sandık başında kalanlar o dilekçeleri verilmesi gereken yerlere vermediler. Onları hasır, hasır altı ettiler, yok ettiler. Burada bir e, haksızlık olduğuna inanıyorum. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde bir inanç merkezinin yanına bir taş ocağı gelip e, kurulamaz, yapılamaz, yani imkanı yok.
Abdal Musa'nın ışığı sönmeyecek hiçbir zaman. Her zaman yanacak ve biz bunu yaşatacağız. Buna ihanet edenleri de zannetmiyorum ki yanlarına kalsın. Kalmayacak da.
Baykuş bile konmaz oldu dalına ne çare, oy dağlar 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 dağlar, yanasın dağlar oy oy. Mecnun olsam geçmem ıssız çölünden dağlar, oy dağlar dağlar, yanasın dağlar oy oy. Baykuş bile konmaz oldu dalına ne çare, oy dağlar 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 dağlar, yanasın dağlar.